Ali Cabbar düğünlere gidip klarnet çalan genç bir delikanlıdır. Yine bir düğüne gider Ali Cabbar ve bir kıza sevdalanır. Onu çok sever ama çekinip bir türlü söyleyemez. Günler geçer, aylar geçer. Babası Ali Cabbar'a "Oğlum klarnetini al, akşama düğün var" der. Ali Cabbar klarneti alır ve düğüne gider. Tam klarneti çalacak ki bembeyaz gelinliğin içinde sevdiği kız olduğunu görür. Çok üzülür ama işi icabı klarnetini çalar, insanları oynatır ve düğünden evine geri döner. Hayata küsmüştür Ali Cabbar, köyüne küsmüştür. Askere yazılmak ister, bir an önce terk etmek ister bu köyü ve askere yazılır. 7 ay sonra haber gelir. Ali Cabbar şehit olmuştur. Şarkıda da geçtiği gibi sesi susmuş.